Hah, Booba da geldi. Booba'nın arkadaşı da geliyor.
Sihirbazlık gösterime hoş geldin. Birbirinden harika sihirbazlık numaralarımın keyfini çıkar. Elimde ne var bak. Bu, o senin bildiğin peçetelerden değil. Bu e, sihirli bir peçete. Bak, iyi izle şimdi. Oo! Kaşık, kaşık, sihirli kaşık havada duruyor. Evet, işte böyle.
<gasps> Ne kadar ilginç. Havada duran bir kaşık bu.
Evet, nasıl yaptığımı göstereyim mi?
Hmm, evet lütfen.
Tamam, şimdi iyi bak. Çatalla kaşığı alıyorum. Sonra çatalı kaşığın ucuna geçiriyorum. Sonra bir elimle peçeteyi ve çatalı tutuyorum. Öbür elimle peçetenin karşı ucunu tutuyorum. Sonra kaşığı gösteriyorum. Parmaklarımla oynatıyorum. İşte böyle. Oo. <laughs> Denemek ister misin? Tamam, al bakalım.
Şimdi aynı numarayı Booba deneyecek. Hazır mısın Booba?
Oh.
Hoppala.
Oh, önemli değil. Ee, sana yardım edeyim. Bir saniye lütfen. Şöyle alıyorsun. Tamam. Senin yerine yapayım. İşte böyle. Ee, tamam. Şu ucunu şimdi eline al. Öbür ucunu da tutun mu oldu işte.
Booba numarayı tekrar deniyor.
<laughs> Aferin.
Aferin sana Booba.
Oh, oh. Ah, ama bu imkansız.
Booba çok güzel yapıyor.
Vay! Booba, sen gerçek bir sihirbazsın. <laughs> Vay canına. Bunu nasıl başardın?
Evet. Nasıl yaptığını bize de göster Booba.
Ha? Nasıl yani? Nereye gitti peki bu? <laughs> Aferin sana Booba.
Harika bir sihirbazlık numarası. Gelin kutlayalım bunu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.